E, seçim efendim e, denizin dalgasına benzer. Taşlara vurur durur. Sabahtan bakarız kum nerede, çakıl nerede. İyi bulduğumu inanıyorum bugün. Bugün iyi bulduğumu inanıyorum efendim. İmamoğlu bugün e, siyasette on bir rakamda yedi rakamı oluşturduğuna inanıyorum. Türkiye genelinde.
İmamoğlu gelmesi lazım. Yani artık Rizeli de bıktı. Rizeli de artık çekemiyor. Bize verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Sadece gübre vuramıyoruz sayılıklara. Sayılıklara gübremizi vuramıyoruz. İmamoğlu'nu güzel gördük. Kendisine teşekkür ediyoruz bizi ziyaret ettiği.
Karşıladım, bir türkü de söyledim.
Evet, bir türkü de söyledim. Bir türkü daha da söylerim. E biz yetim kaldık Rizeli olarak. Çayımıza kimse sahip çıkmadı. Çocuklarımız yurt dışına gitmek istiyor. Benim çocuğum üniversite bitirmiş, yurt dışı diyor bana baba, yurt dışı. Ya ne var bu yurt dışına? Baba yurt dışı diyor. Neden böyle olduk? E gübre vuramıyoruz. Neden vuramıyoruz? Geçen sene aldığım gübreyi iki bin üç yüz liraya aldığım gübreyi bu sene on bin beş yüz lira. Nasıl vuracağım, ne alacağım? Hadi vurdum. Devlet bunu Çaykur almıyor. Özel sektöre vereceğim onu yarı yarıya. Bu durum, bu gidiş iyi değil.
Neler söylediniz İmamoğlu'yla karşılaştınız?
Değil. Değil.
Türkiye mi söylediniz?
İmamoğlu'na bir türkü dedim.
Söyle bunu bak.
Allah yolunu az kalsın. Yani nasıl diyeyim sana?
Bir daha de onu bak.
Bir, o türküyü bir daha diyeyim. <laughs> Bir söyle. Bizim yüksek dağlara doli yağayı doli. Kimse tutamaz seni. Yürü be İmamoğlu. Hoş geldin Rize'ye. Sefalar getirdin.
Mesela Rize'ye gelmiş ya.
Selamını getiriyorum değil.
Teşekkür ediyoruz.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla.
Çok mutluyuz.
Vallahi hiç unutmadım.
Sevinçliyiz.
Helal olsun.
Nasıl buldunuz konuşmasını?
Her şey
Vallahi güzel, sürekli takip ediyoruz zaten. Mutlu olduk.
kesin.
Vallahi Rize güldü. Bugünü bekliyorduk. Bugünü bekliyorduk. Çok güzel oldu. Bu bayramda iki bayram yaşadık. Başka ne diyeyim? İnşallah iyi olacak.
Tek kelimeyle muhteşem ve güzel. Konuşmaları A'dan Z'ye dinledim Sayın Başkan'ın. Konuşmaları tamamen bir bayram havasında. Üstelik birlik beraberlik ilkesiyle ileriye dönük altı kişilik masanın yansıması olarak konuştu. Üstelik çok güzel bir alçak gönüllülük ortaya koydu. Fevkalade bir Karadeniz uşağı olarak konuştu. Kendisini kutlarım.
Susan Türkiye değil, susan Türkiye değil, konuşan Türkiye istiyoruz. Herkes fikrini özgürce konuşabilsin. Herkes susmasın, konuşsun. Şimdi Ozan Arif, rahmetli Ozan Arif'in bir şeyinden şeyden, konuşanlar bu devirde yiyor dayak diyor. Uyan millet uyan. Şimdi milletimiz biraz daha aklını başına toplayıp susmasın, konuşsun.
İmamoğlu her zamanki gibi süper. Ya İmamoğlu'nu çok seviyorum. Sanki aileden biriymiş gibi. Zaten İstanbulluyum. Yani e, buraya gelmesi çok güzel bir duygu. Her zaman destekliyorum onu.
E, liderlik yapacak vasfa sahip birisi. Bunu da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı olarak bunu kanıtladı. Bizim temennimiz ki daha büyük. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın bu seçimleri almasıdır.
Harika buldum.
Güzel güzel.
Çok güzel.
Faydalı, yararlı. İnşallah hayır getirir. İnşallah hayırlı olur ülkemiz için, milletimiz için.
Evet. İnşallah iyi olur. Her şey güzel olacak.
Her şey çok güzel olacak. İmamoğlu dediği gibi.
Her şey çok güzel olacak.
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Rabbim inşallah bizi şu iktidardan bir an önce kurtarır. Bir çay üreticisi olarak Allah'ım bizi bu iktidardan bir gün önce kurtarır inşallah. İnşallah. Onu diliyoruz.
Merhabalar.
Merhaba.
Böyle ekonomik kriz, böyle adaletsizlik, böyle hukuksuzluk. yetmiş yaşına oldum daha görmedim. Tamam mı? İktidar, bu iktidar gidecek. Tamam mı? Yeni iktidar gelecek, başa gelecek. Bu adaletsizliği düzeltecek. Türkiye eski günlerine dönecek.
Nasıl buldunuz İmamoğlu'nu Rize?
Harikaydı. Biz onunla beraberiz. Sonuna kadar beraber olacağız. Sonuna kadar beraber olacağız. Biz İmamoğlu'nu destekliyoruz. O Karadeniz'in aslı çocuğudur. Karadeniz'in çocuğudur.
Güzel bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Süper. Biz zaten takip ediyoruz, destekliyoruz. İstanbul'dan zaten.
Rizeli misiniz?
Rizeliyiz.
İstanbul'cumuz
Rizeli olarak gurur duyuyoruz ondan sebep. Paşamızdır.
Dün de güzel gördüm. Dün de güzel, bugün de güzeldi. Biraz farklı gördüm burayı. Dikkatimi de çekti. Demek ki seviliyormuş bu adam. Ha, İstanbul'dan takip ediyorum onu. Buradan takip ettim. Dikkatimi çekti bu kalabalık yani. Güzel buldum. Zaten bu şeritte yaşamış. Adam anlatıyor. Çayeli pazar fındık dalıcı hopa diyor adam. Demek ki buralar yaşamış bu adam. Yani geçmişini bilmiyorum ama babasıyla çalışmış. Burada seyirmi ticareti söyledi, farkı söyledi. Adam buralı bir adam.
İmamoğlu farklı bir kişi. Gördüğüm kadarıyla.
Bu konuşmalarını nasıl değerlendirdiniz Rizeli olarak?
Çok Çok iyi değerlendiriyorum. İnşallah çok güzel olacak. Ben daha önce e, İYİ Parti'ye verdim, C H P'ye verdim, AK Parti'ye hiç vermedim.
Güzel buldum onu.
Güzel Evet.
Çok güzel buldum onu. Başımız eksik etmesinden inşallah.
Ben mi?
Tayfa'da gözüm hep de bugün bu sene hep de şey ettim onu.
<laughs> Daha önce verdim ama diyorsun.
He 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 şimdi şimdi bakalım kime veririm ben.
Şimdi, Bu İmamoğlu aday olursa verecek misin?
O veririm he he ona veririm.
<laughs> Bayramımız kutlu olsun. Her şey çok güzel olacak.
Trabzon'dan
Ben de İmamoğlu'yum. Her şey güzel olacak. Ayağım kırıkken horon oynadım. Kazandığı zaman hala oynayacağım. Sonuna kadar oynayacağım.
Bence güzel.
Çok güzel.
Evet.
Ben İmamoğlu'nu çok beğeniyorum. Ya onun başkan olmasını istiyorum.
Erdoğan'ın memleketinden geldin sen.
Evet.
Daha önce Erdoğan'a mı vermiştin öyle?
Hayır, kesinlikle.
Asla, asla.
yirmi beş senedir Cumhuriyet Halk Partiliyim.
İmamoğlu'nu nasıl buldunuz İmamoğlu'nu?
Süper.
Seviyorum.
Onu çok seviyoruz, onu sevmeyen ölsün.
Allah sizi bağışlasın, Allah sizi